Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Asil kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimiz, İslam'ın fikriyatını, İslam'ın ruhunu yansıtan sözlerinden birinde, bir tek günah bile çok, bin tane taat ve ibadet bile azdır diyordu. Fıtrat tertemizdi, pırıl pırıldı. Masumiyetin zirvesiydi. Asıl olansa fıtratı korumaktı. Onun tertemiz halini koruma hassasiyetiydi. Onu kirlendirmemekti. Fıtratın bağrındaki ana çizgi haya idi. Haya tertemiz kalmanın en etkin unsuruydu. Hayalı bir insan ne kadar zarifti, ne kadar asildi, ne kadar güzeldi. Hayalı insan sözlerinde, davranışlarında son derece dikkatli olurdu. Bir insanı kırmaktan, bir yanlışa düşmekten ödü patlardı. Hayanın ana zemini insanın Rahman-ı Rahim'den utanmasıydı. Asıl utanma, asıl haya Rabbi Rahim'e ilişkin olurdu. İnsan önce ve daima Rabbine dair hayalı olacaktı. Her dem ondan utanacaktı. Rabbine dair bir yanlış yapmaktan, bir günaha düşmekten büyük bir duyarlılıkla sakınacaktı. Rabbani ölçüleri hayatının ana esasları olarak yaşayacaktı. Kulun kalbinde Rabbi olurdu. Rabbini iç dünyasında hisseder dururdu. Ondan gafil kalmak istemezdi. Gafil kaldığı zamanlara pişmanlık duyardı, Rabbinden bağışlanma dilerdi. Hazreti Ömer Efendimiz ne güzel bir mümindi. Bütün varlığıyla Rabbine yönelmişti. Hayatının her karesini iman nuruyla yaşayandı. Onun hayatında Peygamber Efendimiz'den bin bir izler vardı. O Peygamber Efendimiz'i adım adım takip edendi. Onun hayatını modelleyendi. Sünnet-i seniyyeyi bütün boyutlarıyla yaşamaya çalışandı. Bu hususta en yüksek gayreti gösterendi. Böyle güzel bir mümin olmasına rağmen onun iç dünyasında derin bir haya vardı. Rabbine ilişkin bir hayası vardı. Rabbi Rahim'ine dair bir eziklik vardı.
Bir gün kırlarda geziyordu. Güzel bir kul olamamanın derin duyuşları, düşünüşler içindeydi. Yerdeki kuru bir çöpü eline aldı. Sonra hüzün yüklü sesiyle, Allah'ım, Ömer'i yaratacağına Ömer'in yerine şöyle kuru bir çöp yaratsaydın. Ömer'in ne kendisine hayrı var ne de sana kul olabiliyordu. Oysa bu kuru çöp bir kulunun işine yarayabilir diye için için Rabbi Rahim ile söyleşiyordu. Kul nice güzellikler gerçekleştirebilirdi. Kulluğunu ifa noktasında yüksek bir gayret içinde olabilirdi. Hamd makamında, hamd yörüngesinde hayatını sürdürebilirdi. Ama kulun bütün bu güzellikleri sadece gözünün bedeli bile olamazdı. Rabbinin lütfettiği nice nimetler vardı. Göz o nimetten sadece biriydi. Bir ömür boyu göz nimetinden mahrum olmadan yaşamak ne büyük bir lütuftu. Kulun kulluk adına bütün gayretleri göze bedel bile değildi. Mümin Rabbani bir hayat yaşayacaktı. Rabbinin kendisi için belirlediği o mümince hayatı yaşayacaktı. Bu hayatın altyapısı, bu hayatın temel yapısı haramlardan sakınmaktı. Önce hayatı haramlardan, günahlardan uzak tutmak gerekiyordu. Önce fıtratı kirletmemek vardı. İbadetler bu tertemiz temel zeminler üzerine yapılırdı. Kirli bir zeminde Rabbani iklime girilemezdi. Güzel ibadetler yapılamazdı. Önce hane temiz olacaktı. Öyle deniyordu. Hane mamur olmayınca sultan teşrif etmezdi. Rahman-ı Rahim'in rahmetinin tecellisi temiz gönüllereydi, pırlanta kalplereydi. Mümince düşünüş şöyleydi. Nice iyilikler yapılabilirdi. Nice güzellikler yapılabilirdi. Ama bir kötülük yaptıysa, bir günaha düçar olduysa, kaç kez tövbe etse bile bir ömür boyu onu içinden atamazdı. Onu bir türlü unutamazdı. Ama binlerce, milyonlarca iyiliğini unuturdu. Binlerce güzelliğini unuturdu. Ama yaptığı kötülük, işlediği günah içinde bir ukde olurdu. İçinde bir yara olurdu. Ne zaman hayatı üzerinde düşünse, hemen o ukde nüksederdi, hemen o yara kanamaya başlardı. Allahu Teala daima iyiliği murat ederdi. Daima güzelliği murat ederdi. Ayet-i kerimeyle bunu bize öğretiyordu. Dua makamında öğretiyordu. Ey Rabbimiz! Dünyada iyilik ve güzellik lütfeyle. Ahirette iyilik ve güzellik lütfeyle. Rabbi Rahim salihlerle beraberdi. Salihleri, iyileri severdi. İyileri ve iyilikleri severdi. İyilere yardım ederdi. Kuldaki bütün güzellikler Rabbindendi. Rabbinin lütfuydu, Rabbinin ikramıydı.
Ama kötülükler şeytanın ve nefsin telkinleriydi. Nefsin sürekli fısıltılarıydı. O fısıltılara mağlup oluş, kötülüklere yönelişti, kötülüklere revan oluştu. Oysa her şey ne kadar güzeldi. Gökyüzü muhteşem güzellikteydi. Yeryüzü ne kadar güzeldi. Varlıkların her biri bir sanat harikasıydı. İnsan ne kadar da güzeldi. İnsan tam bir güzellik ortamındaydı. Güzellikler diyarındaydı. Bu denli güzellikler zemininde nasıl kötülük yapabilirdi? İnsan kötülüğe nasıl yönelebilirdi? Bu güzelliğin bağrında ne diye kötülüğe yönelsindi? Ama nefs vardı, şeytan vardı. İnsanın bütün yollarını tutmuşlardı. Hiçbir yolu boş bırakmamışlardı. İnsana düşen mücadele etmekti, direnmekti. Onların telkinlerine eyvallah etmemekti. Onların hilelerine düşmemekti. Ama insan her an uyanık değildi. İnsan gaflete düşerdi. Nedenle gafil olma dense de gafletten kendini alamazdı. Gaflete düşerdi, bazen de bile bile gafletin zemininde gezinirdi. Bile bile nefsine ram olurdu. Bu nedenle günaha düşer, günahlara düçar olurdu. Sonra pişman olurdu. Nasıl tövbe ederdi? Ahufigan ede ede tövbeler ederdi. Rabbim beni bağışlar mısın? Rabbim beni bağışla. Ben nefsime ram oldum. Bağışlamayı seven Rabbim ne olur beni bağışla diye için için Rabbine seslenirdi. Bütün varlığıyla bağışlanma dilerdi. Allah kulunu çok severdi. Kullarını bağışlamayı çok sevendi. Kullarını bağışlardı. Kulunun gönül dünyasındaki kirleri rahmetiyle yıkardı, pırıl pırıl eylerdi. Ama kul bir günaha düşmüştü. O günah ölünceye kadar onun iç dünyasından çıkmazdı. Her hatırlayışta derin bir ah çekerdi, nasıl yaptım diye. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.